Evet, İran pasajından sonra burada da halk pazarında da bir yıkım gerçekleşecek. İran pasajının yıkımı gerçekleşti. Şu an burada halk pazarında olan esnaflarla konuşacağız. Acaba yapılan görüşmeler neticesinde nelere ulaştılar? Bir yer tahsis edildi mi onlar için? Evet, neler söylemek istersiniz?
Şimdi Yüksekova Halk Pazarı olarak şu anlık bir herhangi bir yer tahsil edilmemiş. Ama Yüksekova Halk Pazarı yıkılacak. Yıkılmasından bahsediliyor. Biz de şunu istiyoruz. Yeni bir yer tahsil edilsin. Yeni bir yer istiyoruz. Biz otuz yıldır buradayız. otuz yıl Yüksekova Halk Pazarı adının altında burada iş yapıyoruz. Esnafız. Burada biz kredi ya da çekle ya da senetlerle işimizi yürütüyoruz. Çok zor şartlarda bu saate, bu yere kadar gelmişiz. Dolayısıyla bize yardımcı olmalarını devletten, kaymakam beyden ya da belediyeden bekliyoruz.
Mu Kaymakam Bey?
Biz kaymakam beyle iki üç defa görüşme halinde bulunduk. Kaymakam beyin söylediği şöyle şeyler vardı. Dedi size mağdur etmeyeceğiz. Sizlerle birlikte olacağız. Size yer temininde bulunacağız. Biz onlardan zaten o adımı bekliyoruz. Bu trafonun arka tarafında Ruken Hanım'ın döneminde yap- yapılan yirmi tane büfe yapıldı. Onlar da var. Mutlaka bizi mağdur etmeyecek Kaymakam Bey. Mutlaka bize yer tahsil edilecek. Onu bekliyoruz.
Valla bize hiçbir yer tahsil edilmedi. Ee, bizim zaten bu dönem bellidir yani bu e, üç dört aydır çeklerimiz, ödemelerimizin hepsi duruyor. Ee, yani bilmiyoruz, çek, senet, kredi kartlarımız hepsi fulldur. Onları ödemelerini yap- nasıl yapacağız? Bir yani borçlarımızı nasıl ödeyeceğimizi bilmiyoruz. Görüşme yaptık ama hiç e, bir yer tahsis edilmedi bize. Çarşıda da geziyoruz dükkanlara, kiralık dükkan arıyoruz, dükkan yok yani. iki üç metrelik bir dükkana otuz kırk milyar hava parası istiyorlar. Kiralar had safhada yani. İstanbul'la yarışıyoruz zaten buradaki kiralar. İş yoktu zaten. O çeklerimiz, kredi kartlarımız, bütün ödemelerimiz öyle duruyor bankada. Biz de ne yapacağımızı bilmiyoruz yani.
Sizin
Bize herhangi bir verilmedi. Şu anda bir şey yapamıyoruz. Ne yapacağız? Mağdur durumdayız. Bize bir vermelerini istiyoruz. Benden sonra çıkın diyor bize. Ne yapacağız bilmiyorum.
yaptığınız görüşmeler oldu mu yetkililerle?
Bir sefer görüştük. Bayrama kadar izin verdiler. Ondan sonra görüşmemişiz daha, bilmiyorum.
Peki bir yer tahsis edilmezse ne yapacaksınız?
E çok mağdur, ne evimize gideceğiz. Ne yapacağız? Başka bir şey yok. Başka yapacak bir şey yok.
همیش مغدورن. هنده نامد شش حوض هل انگلی هنه. همه انگلی نشه نشین خودی پنج اورنجی دستیم اج üniversite نه همه جید üniversite نه. خودی از بید کان خدانه. آه. یعنی همه تنه نه همه arkadaş mağdurun. Hani هنده چکی تونی تا هنده کن سندی تونی تا بعد اون تشنه کلیپ کن. خودی هم چاره که ما بلا بکن جه کی دنما هم مغدورن. هم yetkiyet yetkiyet me hene maznin me hene bila ew çare ki bu ma biken. Bu ma ceh ki ma peyda ken. Yani هم مغدورن بلا دید ایران پاساژ جه دو آوان پش عیدش نه جه خو. خودی چهار ما هم چه هم چه یتکی دولت هم هم رجا ما دولت هر جه کی ما مغدورن.
Evet, yani şimdi hepimizin birer ailesi var, çocukları var. Ee, biz de hani bayramdan sonra boş kaldığımızda vallahi eve nasıl ekmek götüreceğimizi bilmiyoruz. Ee, İran pasajı yıkıldı, evet. Yani orası oradaki vatandaşlar gibi buradaki e, küçük esnafa da bir çare bulunursa seviniriz yani. Sayın Kaymakamımızdan e, ricada bulunuyorum. Hani bizi de e, boşu boş bırakmasın. Zaten hepimizi çarşıdan buraya topladılar. Biz çarşıda seyyar satıcıydık. Bizi buradaki arkadaşlarla beraber. İnşallah bize de bir çözüm bulurlar. Yani dileğim budur.
Yebene me her malı xarî nexware. Qaymeqam çi yardımı nade me, çi cihan nade me. Ama çi erdê xirab kir, têl da wasa ne cehda çêt kerd, ne parqa çêt kerd. İran pasajı hep hindî çarşıya geverê dikanê lê. Hindî çarşıya dikan geverê dikanê lê. Hemî xirab kirin dê hîl telwêrê. Ew dikan hemî xirab kirin. Em hemî dezgehcî ne. Me gotê cihî bidene me. Me got em dê bixwe dîleçe den ku dîleçe bide kê bide. Me got em feqîr heş me dah dazdan fîsêtiyê ten. Got her mala xwarî nexwarî. Herî wala. Me got qulubekê dene min dah dazdan fîsê min ten. Got çi qulub çinîn. Me got baba ez dê kira xwe dem. Got walay çinîn.
Ev cihe jî em hemû seyyar satıcı bûn, çarşiyê da bûn. Qaymeqamê vede bo me çêkiriye, qaymeqamê em dana nebirê. Vê gavê jî yıxın pêda dê xirab ken, cihê jî bo me peyda nekiriye, em hemû jî mexdûr in. Hey me hinde mala şeş heft nefisê tê de, ez xwe jî her ser şexsê xwe Xuda çê da me. Xuda zeyvê şexsam yena çê dem, Xuda pêçîna çê xwe bidem. Em mexdûr in, ev dikane bo me çêkirine, vê gavê jî dibêjî em ê xirab ken. Vê xirabkirinê jî cih cih jî bo me peyda nekirine. Em nizanim ê çi bikin. Em hemû jî yanî zêde zêde em em zêde jî mexdûr in. Çi cih jî dest me nakevin, cih jî bo me cih jî bo me belî nekiriye me çarekê me biket, îdarekê bo me biket. Ama sadece yıkıma pê dayî û yıkımê dibêjin dê xirab kin û dê kevin û Xwedê em hindî hot çin hot jî kesil me napirsin.
Cihekî bo me cihekî peyda kir, cihekî bo me em îdarekî bo me biket. Ev heme qaymeqamê bo me çêkirine, beledî bo me çêkirine. Destey da me Mihemed çarşiyê da seyyar satıcı ve beyna birî birî jî vê gavê xirab diket. Bîjne be hûn derkevin. Ew taxê hêcê ew derkevin ev pazara ser pirê. Ewa ratiyan komple der ratiyan ama ew dibêjin ser pê ser lêva çem ya ewa ratiyan ew gelo da jî nînin. Me jî dene gewla komple xirab dikin ama ama gereke yardımekê her çarekê me biket.
Bize geçen gün geldiler, söylediler bir bayramdan iki gün sonra buralar yıkılacak işte. Herhangi bir yerde tahsis etmeyecekler. Mağduruz yani, tek geçim kaynağımız burası. iki üç tane abim kardeşlerim var. Tek geçim kaynağım burası. Öğrenciyim ben de, yani öğrencilik üniversite şeyi için hazırlanıyorum ben de sınavı için. Tek geçim kaynağımız burası yani. Babam hasta, kalp ameliyatı oldu. Tek geçim kaynağımız burası yani dediğim gibi.
Müracaatta da bulunduk. Hiçbir şekilde hiçbir cevap da gelmedi. Başvurduk hepimiz teker teker de dilekçelerimizi falan verdik. Vermemize rağmen bir cevap gelmedi ki bayramdan sonra kalkacaksınız dediler. Ee, zaten hepimiz seyyar satıcıyız. Ee, bize verilen yer burasıydı ki neden alınacak yeri anlamış da değiliz. Madem bir proje vardı niye önceden söylenmedi? Var yani çoğu insanın kimisi engelli, kimisi kimisinin geçim kaynağı bu zaten.